Selam arkadaşlar. Bugün günlerden 17 Nisan. <laughs> Abi bugün günlerden 17 Nisan ne ya? Saat şu anda 9'a geliyor. Vallahi iyice kafayı sıyırdık hocam. Bu arada tam 2 ay kaldı şu anda sınava. <laughs> Çok iyi abi. Tam böyle şey dönemlerine geldik bu arada. Hani böyle işten ya da okuldan eve gelirsin. Çok acıkmışsındır. Ocakta da böyle altı kısık ateşte pişmesi gereken bir yemek vardır. Ama sen çok acıktığın için o yemeğin altını açarsın. Sonra telefonu eline alırsın abi. Ondan sonra telefonda böyle 2 dakika bir odaklanırsın telefona. Ondan sonra bir bakarsın ocaktan kokular geliyor. Gidersin abi, yemeğin altı yanmış. Sonra çok acıktığın için artık o yemeği yemek zorundasındır. Ama o yemeğin tadı sana güzel gelir. Neden güzel gelir abi? Çünkü çok yorgunsundur. Yiyecek başka bir şeyin de yoktur abi. O yemeği yemek zorundasın. Çok yorgun olduğun için, çok acıktığın için o yemek sana güzel gelir. Anladın mı? Artık o dönemlerdeyiz. Yani evet, o dönemlerdeyiz arkadaşlar. Şöyle bir videoyu durdurdum. <laughs> Az önce ne söyledim ben diye bir şey aklımdan bir geçirdim. Büyük ihtimalle hiçbirimiz anlamadık. Ya ben de anlamadım ne dediğimi de. Ya o dönemlerdeyiz işte arkadaşlar, anlayın. <laughs> Abi çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım. Neyse hocam, <laughs> neler yapıyoruz? Evet, artık ciddi dönemlerdeyiz. Berke kendine gel. Evet. Arkadaşlar bugün şimdi kurumda bir AYT denemesine girdim. Şu çapın 2023 AYT 3. denemesi. Bunun ben bu arada TYT'sini yapmadılar. AYT'sini yaptılar. Çok saçma ama. Yani TYT'sini de olmamız gerekiyordu. Neyse hocam, 3 yanlış geldi. Toplamda 76-25. Şöyle gösterelim. Normalde bu arada yanlışları ben fende yapardım. Matematiği fullerdim. Bu sefer tam tersi oldu. Matematikte 3 yanlışım var. Fen full geldi. Şimdi hocam şöyle başlayalım. Direkt ilk sayfada. Ya ben bu arada denklem sorularını yapamıyorum ya. Gerçekten çıldıracağım. <laughs> Özdebir'de de aynısı oldu abi. Özdebir'i çok kişi izlemiştir zaten, biliyorsunuzdur. Orada da en basit iki tane denklem sorusu vardı. Var ya, ikisini de yanlış yaptım. Gittim zor soruları yaptım. O iki tane kolay denklem sorusunu yanlış yaptım. Bu çapta da aynı şey oldu abi. Denklem sorusunu yapamıyorum ben. Hatta var ya bak şu soru, şu soru. Şu soru. Abi bir türlü çıkaramadım ya. Çok uğraştım buna. 5 dakika uğraştım. Sonra geçtim. Sınavı bitirdim. Tekrar döndüm. Yine yapamadım. En sonunda 8'i işaretledim. Salladım belki tutar diye. Tutmadı abi. Ya bir de şöyle bir şey var. <laughs> Ben bunu çözdüm ya. Çözemedim yani de. Şey yaptım mesela. Gittim türev falan alıyorum, tamam mı? Bak abi ne yapıyorum ben şimdi, bunun çarpanlarını falan ayıramadım. Hiçbir şey yapamadım. Bayağı bir uğraştım. Ondan sonra gittim. Dedim bari türevi deneyeyim. Ben gittim bunun türevini aldım bu ifadenin. Tamam mı? Şu ifadenin türevini aldım. Sonra gittim L'Hospital uyguladım burada. <laughs> Ama şöyle bir şey var abi. L'Hospital'in ben belirsizlik durumunda uygulanacağını unuttum. Yani belirsizlik yoktu burada. Ben yine L'Hospital uyguladım. Ya gördüğüm şeyi türev aldım. Gördüğüm şeyin türevini aldım. Yine çıkmadı. Ya çıkmaması normal çünkü L'Hospital belirsizlik olmadan uygulanmıyor. O yüzden çıkmadı yani. <laughs> Evet abi geçelim.
Bu arada deneme bayağı kaliteliydi ya. Hatta mesela dur şeyi de göstereyim. Bak şurada bir EBOB EKOK sorusu vardı. Bu bile çok iyiydi. Ve artık konular kalktığı için böyle temel kavramları da çok zor sormaya başladılar. Şu soruda bir şaşırmıştım da sonra çözdüm ama gayet iyi soruydu. Ya bu deneme kaliteliydi. Özellikle matematik alanında bayağı iyiydi. Ondan sonra bir tane şurada bir yanlışım var. Buna bakmadım. Buna bir bakmam lazım. Yani neresi yanlış, neyi yanlış yapmışım bilmiyorum. İşlem hatası da olabilir. Videodan sonra bir bakarım buna. Ya bir tane şu sorum yanlış. Şimdi bu soruyu ilk başta anlamamıştım. Sonra bir daha döndüm. Tekrar o zaman yaptım da. Aslında doğru yapardım bu soruyu. Cevabı bunun 2-3 olacak. Birinci öncül yanlış olacak. Bak birinci ne diyor? Denklemin kökleri ters işaretlidir. Bak denklem şu, tamam mı? Denklem şu. En sonunda biz n'i aslında şurada buluyoruz. <laughs> Ben başka yerlere yaptım bunun çözümlerini de bak. N abi ne çıkıyor biliyor musun? N kare eksi 32n artı şu 260 yazmışım da bu 252 olacak. Artı 252 eşittir 0 denklemi. Buradan n ya 14 ya 18 çıkıyor. Ya bak şu denklemde ben mesela c'yi eksi 4 aldım. Ama c aslında n kare eksi eksi 4 bak. Şurada n kare eksi eksi 4 c. Ya oradan yanlış geldi yani. Burada n kareyi unutmuşum ben. Eksi 4'ü sadece eksi 4'ü aldığım için ben dedim ters işaretlidir. Ama aslında ikisi de pozitif oluyor. Yok. Aynen pozitif oluyor. Şu kökler toplamı falan da var. Aynen öyle işte. Normalde çapın bu arada geosu bayağı sağlam olurdu. Bu sefer geosu bilmiyorum. Çok zor gelmedi bana. Geçelim abi. Fen full geldi. Fen de iyiydi ya. Güzel soruları vardı. <laughs> Bugün geçebileceğim mi sayfayı? Evet, bir sayfa atladık. Oğlum sayfayı çeviremiyorum lan. Arkadaşlar bir sayfayı atladım, orayı gösteremiyorum. Dur bakayım, yok. Neyse hocam. Dur dur. Dur bilgisayar kapanma. Bilgisayar kapanma. Senin işimiz var. Şeyde, biyoda şu soru. Ya şu soru aslında ben boş bıraktım da bu soru yanlış. Çünkü şöyle bir şey var. Bak şimdi. Abi C ve D aynı cevaplar. Tamam mı? Cevap anahtarı D diyor ama C de olması lazım. Zaten direkt bir yanlış. Birinci öncül yanlış da. Ben dedim herhalde bu sadece 4'tür. Baktım yalnız 4 yok cevaplarda. O zaman yalnız 4 yoksa dedim bunlar üçlü takılırlar yani. Ya, yalnız 4 olmuyorsa, yalnız Emre ne olmuyorsa dedim hep beraber yok. Neydi lan o? Anca beraber kanca beraber. He. <laughs> Dedim bu tayfalar öyle takılır. Bu çocuklar. Sonra baktım C ve D iki şıkta da var aynısı. O yüzden işaretlemedim. Ama doğru kabul ediyorum. Çaktırmayın arkadaşlar. Çünkü yanlış yani arkadaşım, yanlış. Evet, bu deneme böyleydi. Bayağı bir analizini yaptım bu arada. 6 dakika olmuş lan. Neyse hocam. Şimdi şunlara gelelim. Bunlar çıkmış sorular. Abi ben bu arada bu kitabı bitirdim. Aynen biyoloji bitti şu anda. Oğlum göstermeyeyim lan soruları, dur. Zaten en son bak en son şuraları yapmıştım. Buraları göstermiştim. Şurayı falan da yapmıştım. Şimdi bunların tamamı bitti arkadaşlar. Tamam bitti. Burada davranışı geçtim zaten. Davranış yok. Popülasyon genetiği falan yok. <clears throat> Ay.
Aynen, tamam, burası bitti. Biyolojiyi salla abi. Sonra bugün bir tane Türkçe denemesi attım. Çok önemli değil, geç. Ondan sonra fiziğe gelelim. Fizikte neredeyim? Aa dur, fizikte neredeyim? Oğlum gösteriyorum ben ama inşallah telif atmaz bana. Bak yine gösterdim ya. Allah'ım <laughs> delireceğim. Aa bak ben burada şu vektörler, tok denge falan bunlar bitmişti sanırım. Şimdi ben burada doğrusal hareket bitti, bağlı hareket bitti, hareket yasaları, iş güç enerji bitti, atış hareketleri bitti. Şuradayım. Aynen buraları bitirdim şu anda. Buraları da temizlerim. Şu optik dalgalar falan bunları zaten en son. En son almışlar da en son almasalardı ben yine en son yapardım. Çünkü çok bilmiyorum. Abi fizik bu şekilde. Ondan sonra gelelim. Bu arada ben aktif olarak şu anda biyoloji, fizik, geometri ve kimyasını çözüyorum. TYT, AYT. AYT matematiğini bitirmiştim zaten. Şimdi TYT matematikle ilgili bir şey söyleyeceğim size. Ona geleceğim. Şimdi geometride bayağı ben çözüyorum ya. TYT, AYT hariç çok yeni nesil soru yok ama yine de ne olur ne olmaz. Şimdi ben burada neleri çözdüm abi? Doğruda açılar bitti. Üçgende açılar. Bağıntılar. Şunlar, bunlar, şunlar. Özel üçgenler bitti. Benzerlik, alan, dörtgenler, yamuk, paralel kenar, eşkenar dörtgen, deltoid bitti, dikdörtgen bitti. Karedeyim. Aynen karedeyim. Evet, bayağı da yapmışız. Buraları her gün geometri çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Geo bu şekilde. Gelelim kimyaya. Kimyada da neredeydik abi? Şimdi kimyada şuraları yapmıştık zaten. Ben nereleri çözdüm? Sıvı çözeltiler, kimya enerji, hız denge bitti. Yani şurada hız bitti işte. Hız denge bitmedi yani. Bunun <laughs> hız kısmı bitti arkadaşlar. Şu denge kısmı kaldı. Dengeye başlayacağım. Kimyada bu şekilde. Artı artı. Gelelim matematiğe. Şimdi ben bu matematiğe hiç başlamadım ama matematiğin hepsini çözmeyeceğim. Problemler kısmını falan çözmeyeceğim burada. Sadece mesela AYT kısmında bunun polinomlar falan yoktu yanlış hatırlamıyorsam bu kitabın. TYT kısmına koymuşlar yani. O yüzden burada polinomları, mantık kısmını, kümeleri falan çözmeyi düşünüyorum. O şekilde. Yani o kısımları çözeceğim sadece. Hepsini çözmeyeceğim buranın. Ondan sonra AYT matematik, AYT fen bilimleri deneme var işte. Bunlardan çözüyorum şu anda. Bunu çözmüyordum aslında. Çok sıkıntılı bir deneme. Ya çünkü hem soru çözümleri sıkıntılı hem cevap anahtarı sıkıntılı. Ama <laughs> elimde kaynak kalmadı abi. O yüzden bunu çözüyorum şu anda. Şu an 8. denemesindeyim şu anda. Birkaç kaynak sipariş vereceğim arkadaşlar. Şu Bilgi Sarmal yeni çıkarmış işte. Ondan sonra Barış Yayınları var. AYT denemesi. Matematik. İdeal kondisyon vardı. Ya bilmiyorum, birkaç bir şeye baktım da işte. Sipariş vereceğim. Bugün verin. Sonra Apotomi'yi çözüyorum biliyorsunuz. Apotomi'de de bayağı ilerledim. Buna 2-3 gün önce başladım. Yok, 3-4 gün önce yanlış hatırlamıyorsam. 4. denemesinden başlamışım. Şu an 10. denemesindeyim. Bayağı çözüyorum bunu. Çok güzel bir deneme. Bu şekilde arkadaşlar.
Ondan sonra şeyi göstereyim. Şimdi hocam ben Eyüp Bey'in gelişiyorum şeyini, playlistini bitirdim. Aslında tam bitirmedim de birkaç kısım kaldı orada. Şimdi ben şeye başladım. Ya genel olarak bir de trigo işte logaritma, diziler, polinomlar, fonksiyonlar. Ya bu kısımlar parabol falan tamamen bitti. Eşitsizlikler falan. Şimdi ben şeye başladım. Şu permütasyon, kombinasyon, binom olasılık kısmı. Ya burası çok sıkıntılı bir kısım zaten siz de biliyorsunuz. Ben de şey yaptım. Bu Eyüp Hoca'nın yine bir playlisti var burada. 45 videoluk. İlk başta çok temelden anlatıyor ama ben hiçbir videosunu atlamadan izleyeceğim burada. Şu anda da bugün başladım buna. 5-6 tane videoyu buradan bitirdim. Aynen 6 tane videoyu buradan bitirmişim. Burayı tamamlarım ya. Burayı bir 2-3 güne hallolur. Burasının hepsini izleyeceğim. Aynen. Çünkü güzel videolar var. Şu anda basitten başladı ama yine iyi sorular çözüyor yani burada. Buranın tamamen hallettikten sonra çok bir sıkıntım kalmaz diye düşünüyorum. Oğlum konuşamıyorum bu arada lan. <laughs> Çok tuhaf tuhaf sesler çıkarıyorum var ya. Neyse hocam ben konuşmayı unuttum herhalde. Böyle arkadaşlar, evet bir tık akıl sağlığımızı kaybettik. Olur olur, böyle şeyler olur. Çok takmamak lazım. O zaman ben kaçıyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.